Merhaba arkadaşlar, ben Rocktech Akademi'den Muzaffer. Bugün sizlerle birlikte M P altmış elli gyro ve ivme sensörünü inceleyeceğiz. Genel olarak uçaklarda, arabalarda, telefonlarda ve birçok alanda kullanılır. Bugün sizlerle birlikte gyro sensörünü kullanarak servo motor kontrolü yapacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, şu an elimde M P altmış elli sensörünü görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere sekiz bacaktan oluşan bir sensördür. I kare C protokolünü kullanan bir sensör olduğundan dolayı bizim için ilk dört bacak yeterli olacaktır. V C C, G N D, S C L ve S D A pinlerini kullanacağız. Hazırsanız montaja geçelim. İlk olarak M P altmış elli sensörünü breadboard'umuza yerleştiriyoruz. V C C pinini beş volta bağlıyoruz. Ardından G N D pinini G N D'ye bağlıyoruz. Şurada gördüğünüz S C L pinini analog giriş olan A beşe bağlıyoruz. Ardından S D A pinini A dört pinine bağlıyoruz. Servo motorumuzda ise üç giriş bulunmaktadır gördüğünüz gibi. beş volt, G N D ve bağlantı girişi bulunmaktadır. beş voltumuzu beş volta bağlıyoruz. G N D pinini G N D'ye bağlıyoruz. Giriş pinini ise istediğimiz herhangi bir dijital girişe bağlayabiliriz. Ben altıya bağlamayı tercih ediyorum. Evet, bağlantımız bu şekilde. Hazırsanız kodlara geçelim.
Evet arkadaşlar, kodlara geçtik. Öncelikle sesim biraz kötü gelebilir. Biraz hastayım. Onun için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ilk olarak kütüphanemize ekleyerek kodlamaya başlıyoruz. İlk olarak Wire H kütüphanesini ve M P altmış elli kütüphanesini ekliyoruz. Eğer kütüphaneye eklemeyi bilmiyorsanız şuraya tıklayıp buradan şuraya tıklayıp buradan aradığınız sensörü bulabilirsiniz. Fakat aradığınız sensör burada yoksa en üstte tıklayıp istediğiniz sensörü bu arama kısmına yazıp mesela M P U altmış elli sensörünün kodunu, mesela benim kurduğum M P altmış elli kütüphanesi burada. Buradan ben yüklediğim için install gözükmüyor. Kurup devam edebilirsiniz. Ondan sonra servo motorumuzun da kütüphanesini aynı şekilde buraya ekliyoruz. Ve asıl önemli yere geçebiliriz. Buradaki kod ile M P U sensör nesnesini oluşturuyoruz. Aynı şekilde servomuzun da nesnesini bu şekilde oluşturuyoruz. Burada ise kullandığımız eksenleri tanımlıyoruz. Ardından int deyip servo motorumuzun bağlı olduğu pini buraya atıyoruz. Bu int servo angle ile bizim servomuzdaki başlangıç açısını belirliyoruz. Void setup ile seri haberleşmemizi başlatıyoruz. İlk olarak serial begin ile seri monitörümüzü başlatıyoruz. Ardından burada gösterdiğim iki kod satırı ile I kare C haberleşmesini ve M P altmış elli sensörünü başlatıyoruz.
Buradaki kod satırı ile servo motorun bağlı olduğu pine bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik loop fonksiyonuna. Loop fonksiyonunda sürekli olarak sensör verilerini okuyacak ve servo motorun açısını belirleyecek. M P U Get Motion kısmından M P U altmış elli sensörden ivme ve jiroskop değerlerini alıyoruz. Bundan aldığımız x eksenindeki ivme değerlerini bu serial print koduyla ekrana yazdırıyoruz. Aynı şekilde y ekseninde aldığımız ivme verilerini de bu şekilde yazdırıyoruz. Burada ise aldığımız x eksenindeki jiroskop değerlerini, y eksenindeki jiroskop değerlerini ve z eksenindeki jiroskop değerlerini yazdırıyoruz ekrana. Buradaki satırda ise eğim açısını hesaplamak için map komutunu kullanıyoruz. Bu fonksiyon sensörden okunan x eksenine göre bir açı değeri üretiyor. Ardından aldığımız verilere göre servo motorumuzu açısını ayarlıyoruz. Buradaki delay kısmında ise aldığımız verilerin ekrana yazdırma süresini ayarlayabiliriz. Eğer hızlıysa veya yavaşsa buradan kendiniz değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, M P altmış elli sensörü ile servo kontrolünün kodları bu şekilde. E tabii ki de bu çok küçük bir proje. M P altmış elli sensörünü kullanarak çok daha ileri düzeyde projeler yapabiliriz. Eğer M P altmış elli sensörü ilginizi çektiyse ve merak ettiğiniz daha farklı alanlarda bir çalışma olursa yorumlarda yazarsanız her türlü çalışmayı sizlere sunabiliriz. Bu proje içinde kodlarımız bu şekilde. Tabii ki de anlamadığınız yerler olabilir. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtirseniz daha detaylı bir şekilde videoda sizin için paylaşabiliriz. Örneğin kütüphane eklemekte sorun yaşarsanız, aradığınız kütüphaneleri bulamazsınız. Bunun için sizin için ayrı bir video çekebiliriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Rocktech'le kalın.
Evet arkadaşlar, bugün de bir eğitim videosunun sonuna geldik. Bugün sizlere M P altmış elli gyro ve ivme sensörünü tanıttım. Açıklamaya, e, kodları ve devre şemasını koydum. Eğer anlamadığım bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve ayrıca böyle videonun devamlı gelmesi istiyorsanız bize abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.